Ey, uyanma zamanı. Bugün ne yapsam acaba? Şöyle bellerimi yıkayayım. Oy, hemen uyandım. Canım yemek çekti ya. Bugün bir sürü şey yemek istiyorum ya. Bir sürü şey yemek istiyorum ya. Vay, karnım gudurdamaya başladı. En iyisi kalkayım, ne var ne yok her şeyden yiyeyim. Ama ne yiyeyim? Canım pizza da istiyor bu sabah. Hamburger de istiyor. Ne sandviç de istiyor. Bir sürü şey istiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hangi yemeği yiyeceğimi karar veremedim ama neyse. Oo, o zaman ben ne yapayım biliyor musun? En iyisi hepsinden yiyeyim ya. Şunu alayım ya o zaman. Oha oha götür abi. Nam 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 nam. Nam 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 götür abi götür. Sonra bir tane dürüm dürüm dürüm. Sabah sabah dürüm yemeye bayılıyorum abi. Ya benim papi var ya. Yeter artık ya. Gene mi yemek yiyorsun? Bu çocuğun hali ne olacak böyle bilmiyorum. Dünyaları yedin dünyaları. Yeter artık yeter. Bunu benim bir hastaneye götürmem lazım artık. Nam nam nam. Nam nam nam. Oh, kalkın bir tane cips yiyeyim ya. Bu nedir ya? Paketi direkt kafama dökeceğim cipsini ha. Nam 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 nam. Oh. Oh, okula gidebilirim galiba şu anda. Tamam, şu an daha iyiyim ya. Şu anda kendime iyi hissediyorum. Oh, hangi arabaya binsem acaba? Vay, günaydın günaydın. Kardeşim artık yemesem mi? Nam nam nam. Kocaman oldu, ye ye kocaman oldu. Ya canım çok yemek istiyor panda ya. O yüzden yiyorum ya. O yüzden yiyorum ya. Ama bu durmam lazım artık ya. Bu ne? Neyse ya, hadi okula gidelim. Bir şey söyleyeceğim ya. Mahmut da geliyor mu? Mahmut'u da çağıralım. Mahmut da geliyor. Tamam Mahmut da geliyorsa. Bu sefer yeni gelen arabalarımdan biriyle gidelim. Bak yeni arabalar geldi oyuna. Evet, bu arabalar yeni geldi doğru. Evet arkadaşlar, bu arabalar oyuna yeni eklendi. Bundan birkaç tane daha var. Oo, selamünaleyküm kanka.
Oğlum bu ne hal? Bu ne yapmış? Panda bu dünyaları yemeye başladı. Bak bu çok iyi bir şey değil ha. Bir sürü yemek yiyorsun.
Nam nam, sizi de yiyeceğim şimdi ha. Gelin bakayım buraya, nam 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 nam.
Oğlum dur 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 tamam. Neyse okula mı gidiyoruz?
Evet hadi okula gidiyoruz. Arabayı ben süreyim. Mavi arabaya bineyim. Wow. Wow. Arabanın spoilerına oturabilirsiniz belki. Panda gel. Geliyorum geliyorum. Panda öne otursan. Mahmut seni alamıyoruz, kusura bakma.
Oğlum gene yamuk yaptın Eren Papi.
<laughs> Arabanın arkasından koşuver. <laughs> Mahmut arabasıyla geliyor. Nasıl? Dostum bu yeni arabaya bayıldım, bu ne? Yeni araba gerçekten çok iyiymiş ha. Arkadaşlar sizce bu yeni araba nasıl? Bu arada bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın abi. Bir rampasına bakın. Allah abi, rampadan mampadan uçuşu da havalı. Dostum yeni araba bir muhteşem. Oy. Arabayı vurduk abi. Araba drift falan da atıyor ha. Araba drift atıyor. Hadi okula gidelim okula. Tamam okula doğru gidiyorum şimdi, bekle. Men. Mahmut'tan önce varacağız mı bakalım? Bakalım Mahmut'tan önce varacağız mı? Ops. O Mahmut gelmiş.
Oğlum nerede kaldınız? Hero ne yaptın? Araba gitmiyor mu bu kadar kilolu olduğun için?
Ha çok komik ya, çok komik ya. Neyse hadi derse gidelim. Uy, benim karnım çok acıktı.
Daha yeni kahvaltı yaptık, yeter artık.
Benim karnım acıktı arkadaşlar. Bir şeyler yemek istiyorum ama neyse. Hadi bakalım dersimiz başlıyor herhalde.
Hadi zil çaldı, gidelim. Nereye gidelim? Kardeşim maç oynamaya. Mahmut var mısın futbol oynamaya?
Varım varım, hadi gidelim, yürüyün oğlum. Bakalım en iyi kim oynuyor? Eron Papi'nin koşması imkansız. Bu arada futbol oynaması imkansız. <laughs> Adama bir şey olacak.
Ana bu ne? Bu nedir böyle?
Bu senin asla yapamayacağın bir şey dostum. Hadi dışarı çıkalım.
Ben bunu yaparım da neyse şu anda yapmak istemiyorum. Aha futbol sahası burada. Hadi bakalım videolar kazansın. Hadi bakalım Ronaldo'cular. Bekle şu topu alamadım. Bekle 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 Ronaldo. Ronaldo. Oh, koşamıyorum. Koşamıyorum ki.
Gördün mü? Bu kadar yemek yersen koşamazsın. İşte bu. Fit olmak istiyorsanız spor yapacaksın.
Aa, başım dönmeye başladı. Gel buraya ver topu. Kardeşim Ronaldo musun yoksa Messi mi? Ben Ronaldo'yum, karşı tarafa götüreceğim topu. Oh koşamıyorum.
İşte böyle kaparlar. Ben de Messi'yim. Hadi bakalım. Şişko Ronaldo.
Hayır koşamıyorum. Aa, koşamıyorum. Kardeşim dikkat et, başın dönecek. Kilolarımdan dolayı koşamıyorum.
Hadi gel gel, bak şimdi nasıl gol atıyorum. Baba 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 Messi. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi.
Aa, bana bir şeyler oluyor galiba, başım dönmeye başladı. Aa, galiba açlık şekerim, galiba kan şekerim, galiba tansiyonum düştü. Kardeşim işte böyle olur. Bak neredeyse hiç koşamadım bile. Hiç koşamadın sonra da hemen yoruldun. Ay evet çok yoruldum. Galiba benim yemek yemem lazım çocuklar.
Oğlum bu kadar kiloyla zaten yaşaman çok zor. Bir de koştun. Ben de enerjim bitti işte. Biz pandayla basket oynamaya gidiyoruz.
Aa, ben de geleceğim basket oynamaya, bekleyin. Kalkacağım şimdi ayağa, geliyorum, bekleyin. Tamam hadi basket oynayalım. Dostum hadi başlayın. Hadi bakalım. Hadi buraya doğru. Hop. O top nereye attım? Aha top direkten döndü. Bir tane daha. Girecek mi?
Eron potaya doğru, potaya doğru. Zıpla hadi hadi hadi, kaldır kaldır kaldır. Kilolarından adam atamıyor.
Atıyorum işte ya. Sen de yeter, benimle dalgaya geçme abi. Ha girdi. At. At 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 at. Oha top dağlara taşlara gitti. Aha, galiba benim karnım guruldadı. Ben yoruldum. Olamaz, iyi misin? Beyler ben çok yoruldum. Ben şuraya doğru çekiliyorum, siz oynayın.
Bu kadar kilolu olursan işte hiçbir şey yapamazsın. Bu çocuk ne olacak böyle bilmiyorum.
Şurada bekliyorum size. Siz oynayın. Ben şurada dinleneyim. Hadi çocuklar kantine gidelim. Hadi kardeşim yemek zamanı. Yemek zili çaldı. Hadi bakalım yemek yiyelim. Ne bakalım ne yemekler çıktı acaba? Neler var neler yok bilmiyorum. Aha işte bu. Kantin zamanı. Bakalım ne yesem acaba? Ben elma yiyeceğim bir tane. Benim için bir elma yeterli.
Ben de bir tane elma istiyorum. Heron sen ne yiyeceksin kanka?
Ben galiba bu pizza yiyeceğim. Beyler bu pizzanın tadı daha güzel ya elmadan. Dur bakayım. Ups. Aha çok iyi tadı var ya. Çok iyi tadı var ya. Ya gene mi bir şey yiyorsun? Ya sadece pizza yiyorum ya. Siz de elma yiyin.
Oğlum panda bu çocuğun hali hal değil. Yamulacak gidecek bu bir gün, bak sana söyleyeyim.
Nam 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 nam.
Tamam çocuklar, okul bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kardeşim, nereye doğru gidiyorsun? Ben birazcık oyun salonuna doğru gideceğim oyun oynamaya.
Tamam, ben de eve gidiyorum, zaten canım sıkıldı.
Tamam haydi görüşürüz. Ben de oyun salonuna doğru gideyim. Arabam burada kalsın. Şurada bir yerdeydi galiba. Allah'ım çok yoruldum. Çok yoruldum. Gerçekten söylüyorum, çok yoruldum ya. Aa, bir dakika, ne oluyor? Aa, başım dönmeye başladı. Ne oluyor ya? Aa, bir dakika, ne oluyor? Olamaz. Olamaz, başım dönmeye başladı. Hayır, kendimi hiç hissetmiyorum. Kendimi hiç hissetmiyorum. Ah, neredeyim? Hastaneye düşmüşüm. Olamaz. Neyim var doktor bey? Neden buradayım? En son yürürken okuldan çıktığımda gözlerim karardı ve başım döndü, düştüm. Aa, anlamıyorum. Neyim var? Gerçekten anlamıyorum. Bu kadar kilolu olduğun için. Bu kadar kilolu olduğum için mi? Olamaz. Bayıldın. O gerçekten de doğru söylüyorsunuz. Artık kilolarım beni yormaya başladı. Bugün futbol maçı oynarken arkadaşlarıma yetişemedim. Hiçbir enerjim yoktu. Çok fazla terledim ve bunaldım. Ve en sonunda futbol oynarken bayıldım, biliyor musunuz? Koşturamadım yani, onlara yetişemedim. Kilo vermelisin acilen. Evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçekten doğru söylüyorsunuz. Basketbol oynarken de aynı şey başıma geldi. Gene aynı şekilde oldu ve koştururken bir anda bayılıverdim. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum ama galiba sıkıntı var. Acilen kilo vermelisin diyor. Doğru. Diyet yapmalısın. Diyet. Peki nasıl yapacağım bu diyeti? Ne yemeliyim? Normalde pizza ve hamburger çok seviyorum. Evet, spora gitmelisin. Diyet yapmalısın ve spora gitmelisin. Ah, sporla aram hiç yok gerçekten de. Bunları bir gün yapmalıyım artık, bu kilomdan kurtulmalıyım. Önceden çok fittim ve harikaydım. Artık kilomdan kurtulmam gerekiyor. Pekala, kendimi galiba biraz iyi hissediyorum. Hamburger ve pizza yemeyi bırak artık. Olamaz. Onları yemeyi çok seviyorum ama. Neyse, onları bırakmalıyım. Sağlıklı bir yaşama geçmek için bunları bırakmalıyım. Doğru söylüyorsunuz doktor bey. Dikkat etmeliyim kendime arkadaşlar. Kilo verene kadar böyle yapmalısın. Tamam, kilo verene kadar böyle yapacağım. O zaman hayatımı değiştirme vakti geldi. Artık hayatımı değiştirmeliyim ve iyi bir vücuda ve sağlıklı bir yaşama sahip olmalıyım. Tamam, artık kendime çok dikkat etmem lazım. Hayatım gerçekten de çok fazla sıkıntıya girdi kilom yüzünden. O yüzden kendime dikkat etmem lazım. Pekala, başlıyoruz. Artık bir şeyleri değiştirme vakti geldi. Ve üzülerek söylüyorum ki bunların hepsini kaldırmak zorundayım. Yediğim pizza, sandviç, hamburger, bunların hepsi bana kalori olarak geri dönüyor. Bunları yersem yaşamımın devamında sağlıksız birisine dönüşeceğim. Vücudumdan çeşitli hastalıklar çıkacak. O yüzden üzgünüm ama bunların hepsini siliyorum. Artık bunlardan kurtulduğuma göre şu hamburgeri de silip şunu da silmem lazım. Ve 4 numaradaki şunu da silmem lazım. Evet, artık futbol oynayabilmem için fit olmam gerekiyor. Tabii bu topun peşinden koşmak o kadar kolay değil. Bunun için enerjiye ihtiyacım var ve sağlıklı olmak için de spor yapmam lazım. Yeni yaşamıma başlıyorum. Artık çok dikkat etmem lazım. Her şeyime çok iyi bakmam lazım. Yarından itibaren yepyeni bir hayata uyanacağım ve hayatımı baştan sona değiştireceğim. Bakalım gerçekten de bir değişim olacak mı ve işe yarayacak mı? Tamam, artık uyuma zamanı. Yatağa girelim ve sabah olduğu zaman duruma bir bakalım.
Günaydın arkadaşlar. Oo, sabah olmaya başlamış. Tamam, çok iyi. Sabahın erken saatlerinde kalktık. Artık bugün sağlıklı yaşamam gerekiyor ve en sağlıklı şeyleri yapmam lazım. Yani bu vücuttan acilen kurtulmam gerekiyor ve bunun için neler var neler yok hepsini yapmam lazım. Pekala, hadi bakalım bir aşağı inelim. İlk olarak her zaman başladığım bir şey vardı. Hamburger ve pizza yemek. Güne hamburger ve pizza yiyerek başlıyordum. Ama bugün öyle yapmayacağım. Pekala, birazcık bir su içelim. Tamam. Sonrasında tamam bunlar. Ah, pizza çok güzel görünüyor. Dondurma harika görünüyor. Ama onlara bulaşmamam lazım. Pekala, sütümüzü içelim. <laughs> Bunun tadı gerçekten çok iyiymiş ya. Neden elma yemeyelim? Vay, çok güzelmiş tadı. Ben bunlardan neden yemedim hiçbir zaman? Bu pizza ve hamburgeri yemişim her zaman. Oysa ki meyvelerin tadı gerçekten harikaymış. Pekala, şimdi buzdolabımızı kapatalım ve yapılacak diğer işimize gidelim. Sabah olacak. Panda beni gördüğü zaman ve Mahmut beni gördüğü zaman şaşırmalı. Yani artık değişim başlamalı. Hemen gidiyoruz. Yapmamız gereken sıradaki işimizi yapalım. Bu da şehir merkezindeki spor yerine gideceğiz ve spor yapacağız. Ve değişim için öncelikle sporda yapmam gerekiyor. Bunu da uygulamam gerekiyor. Pekala. Nerede? Oo, işte burası. Vay. Oo, öğretmenler burada. Pekala, yazalım. Merhaba, ben yeni öğrenciyim. Tamam. İşte bu. Merhaba kardeşim, hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. Abi ben senin gibi olmak istiyorum ama nasıl yapacağız? Senin gibi olmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Senin gibi olmak istiyorum abi. Ne yapmam lazım? Yani bu vücudu nasıl yapabilirim? Olamaz, yazdıklarını anlamıyorum ama galiba spor yapmam gerektiğini söylüyor. Yani buradaki dumbbellları ve ağırlıkları kaldırmalıyım. Wow dostum, gerçekten çok iyi görünüyor. Bunun da vücudu çok iyi. Evet, tamam. O zaman başlıyorum. O zaman başlıyorum. O zaman başlıyorum. O zaman başlıyorum abi. Hazırsan başla. Tamam, o zaman başlıyorum. İlk olarak şunu kaldıralım. Aa, bu çok ağırmış. Olamaz abi, bu çok ağır. Abi gerçekten çok ağır. Bu beni çok zorluyor. Bu beni çok zorluyor. Aa, hadi yaparsın, pes etmek yok. Abi bunu nasıl kaldırıyorsunuz siz böyle? Aa, hadi be. 1, 2. Tamam, yapacağım, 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 yapacağım. Tamam. Oh, başardım galiba. Pekala. Şimdi de sıra bunlarda. Bunlar 50 kiloluk mu? İki tane 50 kiloluk, devam. Abi bunları nasıl yapalım ya? Neyse, kaldıralım arkadaşlar. Bunları yapmam lazım. Kaslanmak için. Kaldır 1, 2, 17, 18. Uf, herkes bana bakıyor. 19, 20. Abi boşuna uğraşma. 23. Abi boşuna uğraşma. Bu çocuktan olmaz mı? Ah, dostum yapacağım. Yapacağım. 55. Hepsini bir arada kaldıracağım. Hepsini bir arada kaldıracağım. 100, 102, 103. Göreceksin dostum, benden olmaz dediğine seni bin pişman edeceğim. Ah, hadi evlat hadi. Yapıyorum abi. Elimden geleni yapıyorum abi. Hala daha yağlarım görünüyor. Sen duyma onları. Peki ne zaman vücudum değişecek? Peki ne zaman Vücut değişecek. Evet abi, peki ne zaman vücudum değişecek? Sen duyma onları, yapacaksın. Ne zaman? Abi 200.ye geldim. 210, 211 yakında. Ne zaman ama? Galiba yeterli bugün arkadaşlar. Woo, çok iyiydi be. Kendimi çok iyi hissediyorum. Tamam, biraz da şunun üstüne gitmem lazım. Tamam. Wow. Biraz da koşmam lazım. Su iç. Su iç. Tamam. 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 Çantamdan su çıkarıp hemen su içmem lazım. Bekle. Bekle bekle bekle. Oh. Tamam, suyumuzu aldık. Arkadaşlar birazcık da su içmeye ihtiyacımız var. Dur da şu durayım şurada şöyle düzgün bir şekilde içeyim. Woo! Spor yapmak gerçekten zormuş. Oba! Arkadaşlar vücuduma bakın. Sonunda istediğim vücuda kavuştum be. Oh be! Bu vücut için çok çalıştım ve sonunda bu vücuda eriştim. İşte bu. Artık kendimi çok iyi hissediyorum. Şuna bakın, inanılmaz bir şekilde koşabiliyorum. Merdivenlerden yukarı inip aşağıda atlayabilirim ve hiçbir şey olmuyor. Bakın şimdi dışarıya doğru çıkıyorum ve direkt koşabiliyorum arkadaşlar. İstediğim kadar koşabilirim. İstediğim kadar koşabilirim ve asla enerji kaybım olmuyor. Mükemmel. Yani bu vücuduma bayıldım. Pekala, şu arabamızı bir çıkartalım bakalım. Şuraya koyalım ve çocuklara bir kendimi gösterme zamanı geldi. Bence beni bir görsünler bakalım, şaşıracaklar mı şaşırmayacaklar mı? Evet, işte bu. Biraz da pandaya bakalım. Hey merhaba panda, nasılsın? Dostum. Olamaz. Hero sen misin? Ah evet, benim dostum. Nasılım? İşte bu be, benim kankam budur. İşte benim kankam her zaman böyledir. Kaslı ve güçlü. Yes dostum, 6 aylık bir spor yaptım. Diyet yaptım. İnanılmaz bir vücuda sahip oldum panda. Artık kilolarımdan kurtuldum. Dostum böyle olmana çok sevindim. Öbür türlü olman çok sağlıksızdı. Evet doğru söylüyorsun. Hadi gel okula gidelim. Ders çalıyor. Ay zil çalıyor. Neredeyse okul başlayacak. Hemen gel gel gel. Mahmut'a da bakalım. Mahmut! Mahmut!
Bu kim ya, kapımı çaldı şimdi? Oo, vay vay vay. Heron. Oğlum sen ne yaptın?
Kanka birazcık spor yaptım ve diyet yaptım. En sonunda böyle bir vücuda sahip oldum. Ben neymişim ya?
Oğlum bu ne? <laughs> Panda. Bu coşmuş coşmuş. Oğlum gerçekten coşmuşsun sen, ne yaptın?
Beyler gerçekten de bu vücudu yapmak için çok çalıştım. 6 ay diyet yaptım. Spor salonuna gittim ve en sonunda kaslandım ve güçlendim. Hadi gelin tekrardan şimdi okula gidelim. Artık her şeyi çok enerjik dolu ve çok güçlü yapabilirim.
Vay. Gerçekten de fena olmuşsun he. Geliyoruz geliyoruz.
Gelin beyler gelin. Arabaya binelim, gene aynı şekilde gidiyoruz. Aa bunlar arabayla geliyor. Pekala beyler, görüşürüz. Ben gideyim de okul öncesinde birazcık dumbbell kaldırmam lazım. Ah bu kaslarımı korumam için spor yapmam lazım. Pekala okul neredeydi abi? Abi. Abi şuradan dön dön dön. Heh. Tamam okula geldim. Birazcık kas çalışmam lazım. Kas çalışmam lazım. Okey. Şuradan hemen dumbbell'ımızı çıkartalım ve dumbbell'la başlayalım. Hem zaten takılıymış. Başla 1, 2, 3.
Oğlum yeter artık. Her yerde kas çalışamazsın. Adam Herkül'e dönecek.
Dostum yeter yeter. Beyler öğretmen gelmeden önce biraz çalışayım da. Ah tamam. Oh be, oh be, sonunda bu.
Sonunda kaslandım. Of be. Heron sen nasıl bu kadar güçlendin? Dostum öğretmen nasıl güçlü olduğunu soruyor. Öğretmenim çok kiloluydum. Sonrasında spora gittim. Ve spora gittikten sonra çok iyi geldi. Spor yaptım ve diyet yaptım. Spor yapıp diyet yaptıktan sonra bu vücuda sahip oldum. Sebze ve meyvelerden fazlasıyla yedim. Protein ağırlıklı olarak böyle pizza ve hamburger şeylerden uzak durdum. Kiloluydum vay be. Evet öğretmenim bu şekilde yaptım. Ve çok iyi bir vücuda sahip oldum. Böyle olduğum için çok mutluyum. Hayat benim için çok hafif geçiyor. Vay be aferin oğlum. Öğretmen aferin dedi sana dostum, helal olsun. Teşekkür ederim. Hadi dışarı gelin çocuklar. Size yeni aldığım arabayı göstereceğim. Hatta yeni aldığım arabanın özelliklerini göstereceğim. Pekala hazır mısınız? Dostum o ne yapacaksın? Bakın bu bizim bir arabamız ve bu arabayı şuradan customization yapabileceğiz artık. Yepyeni bir özellik geldi ve o bir 399 Robux'muş ya. Neyse bunu hızlı bir şekilde hemen sizin için alacağım. Tamam beyler satın aldım.
Heron ne yapacaksın oğlum?
Bak şimdi aldığım şeyle ne yapacağımı izle. Own it dedi. Pekala çocuklar şu an bu arabayı görüyorsunuz değil mi? Dostum görüyoruz. Ve buraya bastığınız zaman arabanın tekerleklerinden ateş mi çıkaracağız, ne olacak bilmiyorum ama dur bakayım. Evet. Underglow. Underglow. Buradan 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 buradan. Wow. Dostum bu fena bir şey. Arabayı neon attı bu.
Vay be. Bu kaç Robux'tu?
Bu çok pahalıydı Mahmut. 399 Robux'tu. Baba Mahmut bak bak bak. Bak böyle bir şey de var. Bu arada bunun rengini ayarlayabiliyoruz. Mesela arabamla uyumlu mavi renk falan yapabilirim.
Vay be. Heron bu özellik çok iyiymiş oğlum.
Bakın bu nasıl? Dostum bu da çok iyi. Özellikle mesela bunlar gece çok iyi olur. Underglow width diyor mesela. Buradan parlaklığını arttırabiliyoruz. Length de galiba etrafındaki yayılmayı arttırabiliyoruz arkadaşlar. Ve buradan böyle Underglow'da bir sürü neonlar var. Bakın böyle şekilli şukulu neonlar var. Abi, abi bu ne? Dostum bu ne? Bak bir rengini kırmızı yapıyorum.
Oğlum bayıldım buna. Keşke ben de alabilsem bundan. Çok pahalı be, çok pahalı.
Evet bak böyle yaptım mesela. Ama bir tane mavi koyalım da arabayla uyumlu olsun bak. Aynen. Hepsini mavi yaparsak mavi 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 akacak. Aynen beyler. Arabadaki neona bakın. Peki bu gece nasıl görünüyor diye bir bakalım. Hemen bir 9 PM yapalım. Oo. Dostum arabaya ayrı kaldım. <laughs> Vay. Bekleyin bir gezeyim bakayım takipçilere göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle yaptığınızda böyle ve böyle yaptığınızda bu şekilde. Abi muhteşem. Artık arabalarımızda neon ışıklar yapabiliyoruz. Vay canına bir de şimşekli var. Dostum o nasıl? İnanılmaz. Şimşekli olan efsaneymiş. Vay be buradan gerçekten admin'e teşekkür ediyorum arkadaşlar. Admin Driving Empire'daki admin bu arada. O koyuyor bunları arkadaşlar. Admin, admin, admin. Gerçekten bu işi biliyorsun ya. Bu oyun gerçekten de arkadaşlar çok iyi. Bu adam işini biliyor. Burada ateşte bir şey var arkadaşlar ama bu nasıl yapıldığını bilmiyorum. Arabanın tekerini kopardık yanlışlıkla. Yani sanki lastiklerden ateş çıkacakmış gibi bir şey var ama o da buradan bu ayarlara girmek için büyük ihtimalle. Evet büyük ihtimalle. Bakın bunlar kornalarımız.
<laughs> Böyle kornalar falan da var. Peki nasıl buldunuz? Tuttu, bayıldık. Benim neon gitti bu arada ya. Bekle bakayım. Ha, tekrardan açmanız lazım. Olamaz. Neonlar patladı. Araba gitti büyük ihtimalle. Arabadan dolayı gitti. Pekala indik şimdi. Geliyoruz hemen. Gece gündüz yapalım. Size bir de şey göstereyim arkadaşlar. Diğer gelen arabayı. Mesela bir tane de bu araba geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir gelen arabamız da bu. O be. Tuttu. Bu araba da çok iyi değil mi? Bu araba da çok iyi. Aynı zamanda şöyle hızlıca yukarıdan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakalım başka hangi arabalar var. Mesela bu gelmiş. Bu gelmiş. Kırmızı olan şu yıldızlı gelmiş. Aşağıya doğru özel bir tane daha araba var mı diye bakıyorum, gözden kaçan bir şey olmasın diye. Şu araba vardı sanki. Evet, bu da vardı. Abi başka herhangi bir araba yok. Yani bunlar gelmiş. Dostum hepsini gösterdik. Aa, bir de pembe araba var.
Evet, bu araba da geldi. Oğlum bu araba çok iyi.
Oha, bu arabayı nereden buldun? Oha, şuradaymış. Ben bu arabayı görmedim arkadaşlar. Abi bu ne? Fiat'ın elektrikli modeline benziyor. Aa, pembe kız arabası gibi.
Evet ama rengi boyarsan on numaralı.
O aynen, Mahmut rengi boyu da yeşil oldu arkadaşlar. Biz de rengi boyasak mesela turuncu falan yapsak nasıl olur bakayım. Tuttu, turuncu çok tatlı oldu. Bu benim arabam olsun. Wow, ve bu araba çok iyiymiş. Peki turboyu 3 desek Drift settings normal 1 diyor. 1.1. 1.1 ile gidiyorum. Wow, bu araba hızlıymış.
Heron bu araba ne oğlum, yarış arabası gibi.
Harbiden yarış arabası gibi çıktı bu araba. Aha, ben var ya turboyu takınca araba şeye döndü arkadaşlar. Beetle gibi oldu bu. Beetle gibi oldu gerçekten. Peki props'larda falan başka bir şey yok büyük ihtimalle. Var mı diye bakayım arkadaşlar ben gene. Props'lara girdik arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyoruz. Belki bir araba parçası falan da ekledi mi diye bakıyorum ama. Bakalım burada bisikletler falan var. Galiba props'larda arabayla ilgili herhangi bir şey başka yok. Dostum eklememiş be. Evet, eklememiş. Bakalım gene de gözden kaçmasın arkadaşlar. Sizin için sanırım eklememiş arkadaşlar. Bu arada ben bu arabaya bayıldım ama bu araba gerçekten çok güzelmiş. Bir de şu araba var. Şunu da gösterelim arkadaşlar. Bu bence Bugatti'ye benziyor arkadaşlar. Önü Bugatti ile aynı. Arkada Chiron'a benziyor. Biraz Bugatti havası var.
Bu araba tam Bugatti oğlum, ön farlarını almış.
Bu farı bence de Bugatti'den almış arkadaşlar. Dostum Bugatti Veyron'a benziyor. Evet, bekle turbo 3 diyelim. Bir de bu arabaya bakalım. Bu arada bu yeni gelen arabaları nasıl buldunuz arkadaşlar? Haftaya harika bir güncelleme getirecek. Futbol sahası getirecekmiş. Aa işte. <laughs> Futbol sahasına da bakarız hep birlikte. Futbol sahasının da nasıl olacağını aşırı merak ediyorum açıkçası arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba biraz fazla hızlıymış. Az önceki arabayı da güçlendirdim ama bunu turbo 3 dediğimiz için herhalde. Araba coştu. Dönüp bir kere daha gazlıyorum. Bas bakalım. Allah! Woo!
Oğlum ne yapıyorsun, havada havalandı bu panda.
Dostum sakin oyna, sakin. Ben gene coştum arkadaşlar. Şurada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir hikaye videosuydu. Umarım gene sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buruk'ta hikayeler getirmeyi seviyoruz. Siz de izledikçe biz de hoşumuza gidiyor. O yüzden videoyu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Yeni hikaye beklemede kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.